Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün düz kahverengi yazmamın kenarında sizler için çok güzel boncuklu bir örnek hazırladım. Özellikle kum boncuk oyası isteyenler vardı. Bugün kahverengi ipimin üzerine böyle altın renginde kum boncuk geçirdim. Ee, bu renkle ve bu boncukla sizler için güzel, kolay, tek sıra bir model hazırladım. Ee, ip numaramı söyleyeyim hemen önce. Altın Başak marka yüz on yedi numara kahverengi ip kullanacağım. Yazmamın kenarlarında aynı bu ipimle tığladım. E, iki zincir çekerek tığlıyorum. Tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Ee, tığlamamı, oyamı yaparken, daha doğrusu hem tığlarken hem oyamı yaparken yirmi iki numara tığ kullanıyorum. E, her videonun başında aslında tığımı gösteriyorum ama genellikle tığ numaranız kaç diye çok fazla yorum geliyor. Şöyle tığımı iyice göstereyim. Ee, dediğim gibi tek sıra bir model. Ee, aynı anda boncuğumuzu kullanıp modelimizi hazırlayacağız. Birlikte başlayalım. Benim bu kahverengi yazmamın kenarında çok fazla örnek gösterdiğim için çok az bir karış bir yer kalmıştı. Orayı kullanacağım şimdi. Şöyle biraz ipimden açayım. Boncuğumuzu biraz arkaya kaydıralım ama çok fazla arkada olmaması gerekiyor. Şöyle biraz öne doğru kaydırarak ilmeğimi oluşturuyorum. Anlattığım sayılarla yaparsanız yazmanız da iki zincirle tığlanmışsa benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. İlmeğimi oluşturuyorum. Tığımın ucuna ipimi iki defa doladım, geldim. Tığ battının altından ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Bir tane trabzan yaptık. Yeniden iki defa doluyorum. Yeniden aynı tığ battıya geldim. Yine ikişer ikişer, üç kere de çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört, şöyle göstereyim. Zincir çektim. Üstüne beş tane boncuk kaydırıyorum. dört zincirimizin üzerine. Boncuğumuzu çok fazla sımsıkı düğümlemiyoruz. Birazcık gevşek kalsın. Boncuğumu düğümledim. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doluyorum tığımın ucuna ipimi. Aynı tığ battıya, biraz önce kullandığımız tığ battıya geri geldim. İkişer ikişer üç kere de çıktım. Yeniden iki defa doluyorum. Yeniden aynı tığ battıya geldim. Yeniden ikişer ikişer üç kere de çıktım. Şimdi en başta yaptığımız, e, oyamız bittiğinde şu uç taraftan tutturulacak şu görüntüyü verecek ama şu anda vermiyor. Birazcık ilerlettiğim zaman daha iyi olacak. Üstüne bir zincir çektim. Yine iki defa doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncü tığ battının altından giriyorum. iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. beş tane boncuğumu kaydırıyorum. Düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine iki kez dolayarak aynı tığ battıya gelip yan yana iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. üç kere de çıkıyoruz. Şöyle model biraz belli oldu aslında. Bir tane zincir çektim. iki defa doluyorum. Tığ battıya geldim. bir, iki tane saydım. Üçüncünün altından giriyorum. iki, iki, iki çıktım. iki defa doladım. Yine iki, iki, iki çıktım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çekelim. Yine beş tane boncuk kaydıracağım. Şöyle iki, dört, beş düğümlüyorum. Çok fazla sıkı olmasın. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kez doladım. Geldim tığ battının altından. İkişer ikişer. üç kere de çıkıyorum. Yine iki kez doluyorum. Yine aynı tığ battıya geldim. Yine ikişer ikişer çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. İki defa doladım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Modelin yapımı çok kolay. Özellikle ben hiç daha önce boncuk oyası yapmadım ama denemek istiyorum diyorsanız bu modeli değerlendirmenizi öneriyorum. İzleyerek yaparsanız daha güzel sonuç alırsınız. Çünkü bazen e, yaparken bir küçük bir e, yanlış olursa ya da kötü görünürse tekrar sökmek, sökmek biraz can sıkıcı olabiliyor. Bu nedenle ben izleyerek yapmanızı tavsiye ediyorum. Tekrar dört zincirimi çektim. iki defa doladım, geldim. Aynı tığ battının altına iki, iki, iki çıktım. Yine iki defa doladım. Yine iki, iki, iki çıktım. Üstüne bir zincir çektim. iki defa doluyorum. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncüden girdim. Aynı şekilde trabzan düzeni hiç değişmiyor arkadaşlar. Bu düzende yapıp gidiyoruz. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir. beş tane boncuğumu kaydırdım. Gevşek bir şekilde düğümledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Aynı tığ battıya tekrar dönüyorum. Yine iki defa doladım. Biraz boncuğumu geriye alacağım.
E, ne zaman boncuk oyası yapsam bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de ne kadar boncuk gitti oluyor. Şöyle söyleyelim. E, yazmalar doksan santimlik ya da bir metrelik yüz santimlik oluyor. E, şu an benim elimdeki yazma mesela bir metrelik yazmadan. Ben bu yazma için en az sekiz dal gideceğini düşünüyorum. Çünkü bir yazmanın kenarını tamamen yapmadım ama sekiz dal gideceğini düşünüyorum. E, açıkçası böyle bütün bir on iki dal olan salkımı almanız gerekecek diye şimdiden söyleyelim. Beşer beşer kullandığımız için boncukları, ama inci falan kullanırsanız, tek kullanırsanız tabii daha az sayıda inciyle de yapabilirsiniz. dört tane zincirimi çektim. Üstüne beş boncuk kaydırıyorum. beş boncuğumu gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kez doladım. iki, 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 iki kez doladım. iki, iki, iki çıktım. Üstüne bir zincir çekiyorum. iki kere doladım. Tığ battıda iki tane boşluk bırakıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Biraz aslında örneği arttırmaya çalışıyorum ki ütülendiğinde daha güzel bir görüntü versin diye. Yine dört zincirimi çektim. iki tane yan yana trabzanımı yapıyorum. Trabzan düzeni değişmeyecek. Hep iki dolayarak yapıyoruz arkadaşlar trabzanlarımızı. üç doladığınızda daha fazla boşluk bırakmanız gerekir. Ee, tek bir defa dolayayım derseniz eğer çok yakın olur tığ battıya. Daha birbirine böyle büzülerek durur. Aklınızda olsun. Ya da denemek isteyenler böyle örnek mendilinin kenarında deneyebilir. Hoşunuza giderse o şekilde de yapabilirsiniz. Yine bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. beş tane boncuğumu düğümlüyorum. Yine dört zincir çektik üstüne. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ben geri kalanı için arkadaşlar biraz yaptık anlaşılmıştır diye düşünüyorum. E, oyamız bittiğinde en son mesela şurayı bu şekilde bitirdik. Üstüne bir tane zincir çekiyoruz. Diyelim ki biz bunu burada bitirmiş olsaydık o bir zinciri çektikten sonra şuradaki trabzanımızın tepesine, birinci trabzanımızın tepesine batıyoruz. Ve böylece bu taraftan da tutturulmuş oluyor. Örneğimiz hem başlangıç hem bitiş noktası hiç belli olmayan bir örnek zaten.
Ee, üst kısmı çok fazla zincir gittiği için şöyle bu aşamada daha ütülenmeden önce birazcık düzensiz görünebilir. Ütülendikten sonra çok iyi bir görüntü veriyor. Ben hızlıca birazcık daha arttıracağım. Ee, daha sonra da ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamı biraz arttırdım arkadaşlar. Daha sonra da ütüyle hafifçe düzelttim. E, ütülendiğinde bittiğinde bu şekilde görünüyor. Özellikle ince model seviyorsanız, tek sıra oya seviyorsanız çok güzel oldu diye düşünüyorum. Özellikle düz renk yazmaların kenarında değerlendirmenizi öneririm. Ütülerken hem düz yönden hem de ters yönden, iki yönden de ütülemek gerekiyor. Çünkü boncuklar bazen böyle bir tanesi arkada kalmaya biraz meyilli oluyor. İki yönden ütülediğimizde tüm boncuklar ön yüze çıkıyor arkadaşlar. E, beğen butonuna basarsanız eğer beğendiyseniz çok sevinirim. Ee, kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Böylece her gün yayınlamaya çalıştığım videolarımı da kaçırmadan takip edersiniz. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.